Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Çok kıymetli izleyenlerimiz, değerli kardeşlerim, bugün sizlere Kâfirûn suresini anlatmaya çalışacağım. Cenab-ı Hak güzelce anlamayı ve gereğince amel etmeyi, ibret almayı, bilmemiz gereken hususları güzelce öğrenebilmeyi nasip eylesin. Lisanımızda hatalardan muhafaza eylesin inşallah. Kâfirûn Suresi, Kur'an-ı Kerim'in diziliş sırasına göre yüz dokuzuncu suredir. Ancak iniş sırasına, nüzul sırasına göre on sekizinci suredir değerli kardeşlerim ve altı ayeti kerimeden oluşmuştur. İsmini de ilk ayeti kerimede geçen Kul ya eyyuhel kafirun ayetindeki kafirun kelimesinden kafirler anlamına, inkar edenler anlamına gelen kelimeden almıştır. Evet, bu surenin kısaca anlatmak istediği e, mana, mefhum şöyle. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin ve müminlerin o günden kıyamete kadar gelecek bütün Müslümanların kafirlerle, müşriklerle, hatta münafıklarla, sapkınlarla bir arada olamayacağı, birleşemeyeceği ve onlar gibi olamayacağı ifade edilmektedir. İman ile şirkin, küfrün bir arada, bir arada olamayacağı beyan edilmektedir. Bu sureye aynı zamanda İhlas Suresi de denir. Hepimiz biliyoruz ki İhlas Suresi Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Burada anlatılan mana ile Kul ya eyyuhel kafirun suresinde, şimdi okuyacağımız suredeki mana birbirine çok yakındır. E, kafirlere karşı e, e, dik durmamızı, inancımıza, imanımıza iyi sahip olmamızı, Allah'ın var ve bir olduğunu tereddütsüz kabul etmemizi ve Allah'a hiçbir şeyi denk tutmamamızı emreder. Burada da buna benzer bir mana ortaya çıkmaktadır. Onun için bu sureye de İhlas Suresi denmiştir.
İhlas Suresi ile bu Kâfirûn Suresinin adına İhlaseyn ismi, iki İhlas Suresi anlamına gelen bir isim de verilmiştir alimlerimiz tarafından. Nüzul sebebine, yani iniş sebebine gelince Mekke müşrikleri işte İslam'ın ilk dönemlerinde bilhassa Mekke'nin ileri gelen müşrikleri toplu halde gelip, ki bunların içerisinde Ebu Cehil var, As bin Vail var, Velid bin Mughire ve Ümeyye bin Halef, e, o zamanın müşriklerinin en önde gelen insanları birlikte Peygamber Efendimiz'e gelip ona bir teklif sunuyorlar. Kendilerince böyle bir tuzak kuruyorlar ve bunu Peygamberimize söylüyorlar. Diyorlar ki, ey Muhammed, bir yıl sen bizim putlarımıza yani ilahlarımıza tap, daha sonraki sene de biz senin ilahına yani Allah'a ibadet edelim, ona tapınalım demeleri üzerine Peygamberimiz hemen orada reddediyor onları. Kesinlikle böyle bir şeyin olamayacağını beyan ediyor. Bunun üzerine de Cenab-ı Hak zaten bu sureyi indiriyor. Evet. Değerli kardeşlerim, e, Kafirun ismi verilmiştir. Dikkat ederseniz müşrikleredir bu reddiye, bu karşı çıkma, bu onların teklifini onaylamama müşrikleredir. Ama burada kul ya eyyuhel kafirun ifadesi gelmektedir. Çünkü e, müşrikler aynı zamanda kafirdirler. Yani Mekke'nin müşrikleri Allah'ı biliyorlardı. Allah'ın adını anıp Allah'ın adına yemin de ediyorlardı. Kabe'nin Allah'ın evi olduğunu da biliyorlardı. Ama öyle bir yanlış e, kanaatlere kapılmışlar ki putlar e, icat etmişler. Taşlardan, ağaçlardan, çeşitli nesnelerden yaptıkları putlara ibadet ediyor ve böylece müşrik oluyorlardı. Müşriklik aynı zamanda kafirlik demektir. Ee, o bakımdan Kul ya eyyuhel kafirun ifadesiyle sure onlara hitap ediyor. Evet, şimdi Sure-i Celile'yi e, okuyalım. Okudukça gene birkaç önemli konuya da temas etmiş olacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, esirgeyen ve bağışlayan Allahu Teala'nın adıyla başlıyoruz. Kul de ki, ya eyyuhel kafirun, ey kafirler, ey inkar edenler de. Burada Hazreti Muhammed Mustafa'ya hitap. Direkt kafirlere değil. Ey Muhammed, sen söyle. Allah'ın bir emri, bir hitabı olarak söyle.
Buyuruyor Cenab-ı Hak. Burada tefsirlerimize baktığımız zaman göreceksiniz, önemli bir incelik var. Ey kafirler demiyor Allah. Ya eyyuhel kafirun demiyor. Ya kul, sen söyle, Allah'ın bir e, ikazı olduğunu, Allah'ın size bir bilgi vermek suretiyle e, bir hitabı olduğunu onlara söyle, vaziyetlerini düzeltsinler, o kafirler, müşrikler yola gelsinler, bu yanlış kanaatlerinden vazgeçsinler anlamına gelir diyorlar ki benim bu bilgi çok hoşuma gitti doğrusu. Evet değerli kardeşlerim. Ey kafirler de, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. La a'budu ma ta'budun. Ben sizin ibadet ettiklerinize ibadet etmem. Ve la entum abidune ma a'bud. Siz de benim ibadet ettiğime, kulluk ettiğime, yani Allah'a kulluk etmezsiniz, ibadet etmezsiniz. Aynı ifadeler tekrar geliyor değerli kardeşlerim. Tabi bu tekrarda da bir hikmet var. Onu biraz sonra arz edeceğim. Ve la ene abidu ma abettum. Ben de sizin ibadet ettiklerinize, yani putlara ibadet etmem. Onları sizin gibi bir e, Tanrı, bir Rab olarak kabul etmem. Kesinlikle etmem. Ve la entum abidune ma abud. Siz de benim Allah'ıma, benim Rabbime elbette kulluk etmiyorsunuz, etmeyeceksiniz. Öyle anlaşılıyor, etmezsiniz. Leküm dinukum veliye din. O halde sizin dininiz size, benim dinim de bana. Burada sadece Peygamberimiz kendisini e, katarak, ki Allah'ın kelamıdır bu. Allah peygamberi müşriklere karşı muhatap kabul ederek e, bir ifade kullanıyor. Bu da çok enteresandır. Tabii ki bu ifade hepimiz için geçerlidir. Kıyamete kadar Peygamberimize e, e, uymuş olan müminler, Allah'ı Rab kabul etmiş, ona kulluk vazifelerini yapma durumunda olan Müslümanlar, hepimiz aynı hal ile hallenmiş oluyoruz dolayısıyla ki müşriklere, kafirlere, münafıklara karşı daima dikkatli olmamız, mesafeli olmamız, tedbirli olmamız, katiyen onlara yamanmaya, yaslanmaya, onlara şirin görünmeye, evet yeltenmememiz. Çünkü bunu Allah kesinlikle reddediyor ve bizden, peygamberimizden dolayısıyla öncelikle ondan, sonra da hepimizden bu konuda dikkatimizi çekerek bizi ikaz ediyor. Bunu anlıyoruz surede. Şimdi burada tefsir kitaplarımızdan aldığım birkaç not var. Onları da arz edip e, sohbetimizi, dersimizi tamamlamış olalım. Bu tekrarlamaların hikmeti nedir kardeşlerim? Bu konuda birkaç görüş var.
Bunun manası şu, bu tekrarlamalar bir manayı kuvvetlendirmek içindir. Yani kesinlik ifade eder. Kesinlikle ben sizin bu teklifinizi kabul etmiyorum ve sizin gibi düşünmüyorum, imanımı da sizin gibi yapmıyorum. Ben Allah'a ibadet eder, ona kulluk ederim, inancım da budur diyor. Ne yaparsanız yapın, ne kadar teklifler getirirseniz getirin, aynı cevabı alacaksınız. Ben size uymam diyor Peygamberimiz. Bunu tekrarlardan bu manayı çıkartıyoruz diyor tefsir, müfessirler. Bu mana çok güzel gerçekten. İkincisi, şimdi de kabul etmiyorum, sonra da biz kesinlikle kabul etmeyeceğiz. Şimdi bu ilk teklifinizle geldiniz, kabul etmiyorum ama daha sonra benzer tekliflerle gelseniz gene kabul etmem anlamına geliyor. Üçüncü bir mana, kafirler tekrar tekrar aynı şeyi söylemişler. Öyle anlaşılıyor. Her e, tekrarda gene aynı cevabı almışlar. Onun için bu surenin e, tekrar ayetlerinin bir başka zamanda indiği hakkında da müfessirlerin bir görüşü vardır. Cenab-ı Hak daha iyisini bilir değerli kardeşlerim. Leküm dinukum veliye din, yani son ayette geçen din günü, e, sizin dininiz size, benim dinim banadan e, böyle bir mana çıkarıyoruz ki din ceza demektir. E, ceza ahiret ceza günü, yani amellerin karşılığının verildiği gün. O halde sizin yaptıklarınızın karşılığı size verilecek, bizim yaptıklarımızın karşılığı da bize verilecek anlamı çıkar diyor. Hocalarımız böyle beyanda bulunmuşlar. Başka bir mana daha, sizin yaptıklarınızdan dolayı göreceğiniz zarar size, bizim yaptıklarımızdan dolayı göreceğimiz fayda, menfaat de bize olacaktır ifadesi çıkartılabilir diyor. Evet, böylece biz sureden e, istifade ediyoruz. Değerli kardeşlerim, e, bu surenin önemiyle alakalı yine kitaplarımızda verilen açıklamalara, beyanlara göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bu sureyi çok okumuşlardır. Mesela iki rekatlı sünnet namazlarda sabah namazının sünneti, işte akşam namazının iki rekat, yatsı namazının iki rekat sünneti, işte tavaf namazı veya o ihrama girme esnasında yapılan namaz, şükür namazları gibi namazlarda bilhassa Peygamberimizin birinci rekatta Kul ya eyyuhel kafirunu Fatiha'dan sonra, ikinci rekatta da yine Fatiha'dan sonra Kul huvallahu ahad, yani İhlas suresini, yani iki İhlas suresini öyle diyelim okuduğunu e, hadis kitaplarımız, sahih hadis kitaplarımız bize bildirmektedir. Bu önemlidir. Biz de bunu uygulamaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak kabul eylesin inşallah.
Buradan başka bir mana daha çıkıyor. E, Kâfirûn Suresi din ve ibadet özgürlüğünün ilanı anlamına gelir diyorlar. Kimse bir başkasının inanç ve ibadetine müdahale etmemelidir. Bu Müslümanların felsefesidir, İslam'ın felsefesidir. Ve gerçekten müminler, Müslümanlar fethettikleri yerlerde hangi dinin mensupları olursa olsun onların ibadet yerlerine dokunmamış, ibadetlerine karışmamış, din hürriyetlerine ilişmemiş ve hiç kimseye zarar ve ziyan vermemiş. Yani onları Müslüman olmaya zorlamamıştır. Zaten Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de La ikrahe fi'd-dini kad tebeyyene rüştü minel gay diye hemen e, Ayetel Kürsi'den sonraki ayet-i kerimede hiç kimsenin Müslüman olmaya zorlanamayacağı açık açık beyan edilmiştir ve bu uygulama İslam tarihi boyunca devam etmiş, kıyamete kadar da devam edecektir. Müminlerin emanında olan e, insanlar ve onların dinleri özgür bir şekilde e, hayatiyetini devam ettirmiştir, ettirmektedir. Şu anda ülkemizde dahi her dinin mensubu kendi dini vecibelerini rahatlıkla yerine getirebilmektedir değerli kardeşler. Evet, benim dinim bana, sizin dininiz size ifadesi müşriklerin inanç ve tavırlarından kesinlikle uzak durulması gerektiğini bize vurgulamaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir sahabesine e, yatmadan önce Kul ya eyyuhel kafirun suresini okuyup öyle yatmasını da tavsiye etmiştir. Bu hadis kitaplarımızda beyan edilmektedir. Evet, dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim ve Allahu Teala'nın bize ihlaslı, samimiyetli, ibadetli, taatlı, güzel ahlaklı bir kul olarak yaşayabilmeyi nasip etmesini, Peygamber Efendimiz'e ihsan ettiği ilmi, irfanı, marifeti ilahiyeyi, e, samimiyeti bize de lütfetmesini, neslimize de e, bunu nasip etmesini dua ve niyaz ile sözlerime son veriyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum efendim.